Merhaba, beşte beşe hoş geldiniz. Halil İbrahim Can'la birlikteyiz. Merhaba Halil İbrahim, nasılsın?
Merhaba Ercan Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hangi işle meşgulüz?
Ee, ben bankacıyım. Özel bir bankanın yazılım bölümünde test uzmanı olarak çalışmaktayım. altı senedir. Ee, evliyim, Ankara'da yaşamaktayım.
Ankara'da yaşıyorsunuz şu anda ama herhalde evden çalışıyorsunuz değil mi pandemi dolayısıyla?
Evet, home office çalışıyoruz şu anda pandemiden dolayı.
Hadi kolay gelsin. Ee, yarışmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Peki, kolay gelsin. Ee, ilk soru geliyor. beş saniyeniz var. Beşiktaş Teknik Direktörü kimdir? A. Sergen Yalçın, B. Slaven Bilic, C. Samet Aybaba, D. Abdullah Avcı. Süre başladı.
A. Sergen Yalçın.
İlk soruyu bildiniz. İkinci soruya geliyoruz. Hangi takım Dünya Kupası üçüncüsüdür? A. Güney Kore, B. Brezilya, C. Türkiye, D. Almanya. Süre başladı.
C. Türkiye.
C. Türkiye dediniz. Doğru. Tebrik ederim sizi. Üçüncü soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi güreşçi anlamında kullanılır? A. Sürücü, B. Pehlivan, C. Topçu, D. Basketçi.
B. Pehlivan.
B. Pehlivan dediniz. Bu da doğru. Ve dördüncü soruya geliyoruz. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
iki bin dört Atina Olimpiyatlarında çekiç atmada ülkemizi kim temsil etti? A. Zeki Öztürk, B. Hüseyin Atıcı, C. Eşref Apak, D. Mehmet Yurdadön.
C. Eşref Apak.
C. Eşref Apak dediniz. Doğru. Tebrik ederim. Çok iyi yarışıyorsunuz. Finale bir soru var. Ve beşinci soru. bin dokuz yüz seksen altı Türkiye Kupası finalinde Bursaspor hangi takımı yendi? A. Ankara Gücü, B. Trabzonspor, C. Altay, D. Karşıyaka. Süreniz başladı.
C. Altay.
C. Altay dediniz. Sizi tebrik ediyorum. Yarışmayı başarıyla bitirdiniz. Mükemmel yarıştınız. Görüşmek umuduyla finaldesiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ercan Bey.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
beşte beşte İlyas Can İlbay'la birlikteyiz. Merhaba İlyas.
Merhabalar Ercan abi.
Okuyor musun? Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim. Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi bölümde?
Havacılık yönetiminde okuyorum ama bu sene hazırlık sınıfı.
Hazırlık. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. beşte beşte benimle yarışmaya hazır mısın?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Başlıyoruz. İlk soru geliyor. beş saniyen var. Galatasaray Teknik Direktörü kimdir? İlk sorumuz. A. Hamza Hamzaoğlu, B. Fatih Terim, C. Hasan Şaş, D. Ümit Davala. Süren başladı.
B. Fatih Terim.
Fatih Terim ilk soru ve ilk doğru cevap. İkinci soruya geçiyorum.
UEFA Başkanı kimdir? Alexander Ceferin, Michel Platini, C. Gianni Infantino, D. Şenes Erzik. Süren başladı.
Alexander Ceferin.
Doğru, doğru. Ve üçüncü soru geliyor. Anadolu Efes'e Koraç Kupası getiren koç kimdir? A. Ergin Ataman, B. Aydın Örs, C. Oktay Mahmudi, D. Zeljko Obradoviç. Süren başladı.
Ergin Ataman.
Ergin Ataman dedin üçüncü soruda ama Aydın Örs'tü maalesef. Olmadı. Bir daha yarışabiliriz başvurursan.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beşte beşte Tufan Çavdar'la birlikteyiz. Merhaba Tufan.
Merhaba Ercan Bey.
Ee, biraz seni tanıyalım.
Ee, ben Tufan Çavdar, yirmi beş yaşındayım. Ee, Sinop'ta yaşıyorum. Ee, yakın zamanda askere gideceğim. O yüzden herhangi bir işle meşgul değilim şu an için.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Askerlikte başarılar diliyorum sana askerlik görevinde.
Teşekkürler.
Ve ilk soru geliyor. Aşağıdaki isimlerden hangisi Fenerbahçe'yi çalıştırmadı? A. Yılmaz Vural, B. Aykut Kocaman, C. Erol Bulut, D. Ersun Yanal. beş saniye süren başladı.
A. Yılmaz Vural.
Yılmaz Vural doğru cevap ve ikinci soruya geçiyoruz.
Tabii.
Tenis oynanan alana ne denir? A. Minder, B. Kort, C. Tatami, D. Ring. Süren başladı.
B. Kort.
B. Kort doğru cevap. Tebrik ederim. Üçüncü soru geliyor. Basketbol ne anlama gelir? A. Hava topu, B. Sağlık topu, C. Sepet topu, D. El topu. Süren başladı.
C. Sepet topu.
Doğru, sepet topu. Tebrik ederim seni. Ve dördüncü soru geliyor. Aşağıdaki basketbol yıldızlarından hangisinin oyuncu olarak lig şampiyonluğu yoktur? A. Erman Kunter, B. Efe Aydan, C. Emir Turam, D. Mirsat Türkçan. Süren başladı.
Hmm, Erman Kunter.
Erman Kunter dedin. Doğru cevabı verdin. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler. Biraz heyecanlandım.
Beşinci soru bayağı iyi ve çabuk gittin. Tebrikler.
Alın, teşekkürler.
bin dokuz yüz seksen üç Dünya Atletizm Şampiyonası Kadınlar yüz metre şampiyonunu soracağız. Kimdir? A. Ashworth, B. Marlies Göhr, C. Marita Koch, D. Florence Griffith Joyner. Süren başladı.
Ee, tahmini bir cevap vereceğim. C diyorum.
C. Marita Koch dedin. Marlies Göhr'dü. Maalesef olmadı. Buraya kadar çok iyi yarıştın.
Teşekkür,
Yapacak bir şey yok.
teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler yarışmaya katıldığın için.
Sağlık.
Bir daha katılabilirsin. Hoşça kal.
beşte beşte Erhan Aslan'la birlikteyiz. Erhan merhaba. Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Merhabalar, ben yirmi altı yaşındayım. Hakkari'den katılıyorum yarışmaya.
Hoş geldin.
Güvenlik koruyucusu olarak görev yapıyorum Ercan Bey.
Kolay gelsin. Görevinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, yarışmada da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
beş saniyem var. Her sorunun cevabı için. Müsaadenle ilk soruyu okuyorum.
Tabii ki, buyurun.
Trabzonspor Teknik Direktörü kimdir? A. Şenol Güneş, B. Abdullah Avcı, C. Giray Bulak, D. Ali Kemal Denizci.
Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı doğru ve ikinci soruya geçiyorum. beş saniyem var. Alex de Souza hangi ülkedendir? A. Brezilya, B. Arjantin, C. Portekiz, D. Uruguay.
Brezilya.
Doğru, Brezilya. Tebrik ederim. Soru üç. Hazır mısın?
Hazır.
iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nı kim kazandı? A. Portekiz, B. İspanya, C. Hollanda, D. Yunanistan. Süre başladı.
İs- İspanya.
İspanya dedin. Maalesef olmadı. Yunanistan olacaktı. Şu ana kadar çok iyi gittin ama olmadı.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Ee, tekrar görüşmek umuduyla yarışmaya katılabilirsin. Hakkari'ye selam ve sevgiler, başarılar. beşte beşte Onur Aktaş'la birlikteyiz. Onur merhaba. Öğrencisin herhalde.
Öğrenciyim, evet. on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Kaçıncı sınıf?
on ikinci sınıf öğrencisiyim.
on ikinci sınıf.
Hı hı.
Başarılar diliyorum sana.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İstersen yarışmaya başlayalım. beş saniyen var. İlk soru geliyor.
Tamamdır.
Aşağıdaki spikerlerden hangisinin ana uzmanlık alanı futbol değildir? A. Bendeniz Ercan Taner, B. Murat Murathanoğlu, C. Levent Özçelik, D. Yalçın Çetin. beş saniye başladı.
Murat Murathanoğlu. B.
Doğru, doğru. Tebrik ederim. İkinci soruya geçiyoruz. Atletizmde erkekler yüz metre dünya rekoru kime aittir? A. Carl Lewis, B. Asafa Powell, C. Usain Bolt, D. Leroy Burrell. Süren başladı.
C. Usain Bolt diyorum.
Usain Bolt çok iyi, tebrikler.
Evet.
Doğru.
Tamam.
Soru üç. Aşağıdaki tenisçilerden hangisi Grand Slam kazanamadı? A. Marat Safin, B. Anna Kournikova, C. Björn Borg, D. Martina Hingis. Süren başladı.
Ee, C. Martina Hingis diyorum.
Martina Hingis D. Martina Hingis mi diyorsun?
D şıkkı mı? Evet.
D. Martina Hingis dedin. Doğru cevap maalesef Kornikova'ydı.
Yapmayın ya.
Maalesef e, bayağı birbirine yakın isimler olmadı. Ama yine katılabilirsin yarışmaya. Çok teşekkür ederim. Ve bir yarışmanın daha sonuna geldik. Final için sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.